Sahalardan ne kadar uzaksın Ersin? Geceleri bizi ne kadar bırakacaksın? Hain demiş Muhammed. Ya ne kadar uzak? Yani arkadaşlar uzak işte ya. Hani ne bileyim. Biraz dinleniriz. Hani bir platform olur. Der ki tamam hani sen ve izleyicin bizim için değerlisiniz. Ve burası size yakışır. Buyurun. Gibi gibi gibi. Ben de değerlendiririm. Yani durum bu şekilde ilerler. Tabii bildiğim birkaç platform bunu demesine bile gerek yok. Var yani güzel platformlar var. Ama e, bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Abi ben acele etmek istemiyorum arkadaşlar bu konuda. Hani bir yere gideyim, hemen yayına gireyim. O kafada değilim. Zaten ben e, ilk biliyorsunuz YouTube videolarıyla başlamıştık. Sonra ara ara YouTube'da canlı yayın açarken bir platform beni fark etmişti ve o şekilde bir teklifle gelmişti. Sonra ben dedim ki mantıklı. Neden mantıklı? Çünkü ben kalkıp da burada hem video atıp hem canlı yayın açarsam algoritmayı bozarım. Dedim çok mantıklı bir durum ve gitmiştim mesela. Şimdi kalkıp da tekrardan YouTube'dan yayına girmek istemiyorum. Bu algoritmayı bozmak istemiyorum ya. Çok ara vermemen lazım. Sıcağı sıcağına başlamalı. Hain biz ne yapacağız? Arkadaşlar videoyla geçineceğiz. Ben elimden geldikçe story de atarım. Hani sizleri biraz meşgul ederim ne diyeyim. <laughs> Yani videolar onun dışında ne olabilir ne olabilir? Ya video. Video. Ya illa bir şeyler bulursunuz siz de ya uğraşacak bir şey. Sadece ben şey yapmıyorum, yayını açmıyorum tabii. <laughs> O gün yayına girmemişim gibi düşünün böyle ne kadar artık ara vereceksek. Ama arkadaşlar şunu da bilin hani e, birazcık dinlenmeye ihtiyacım var gerçekten. Yani burada sadece hani böyle yüksek kitlelere hitap edip burada sadece yayın açmak değil olay. Harbiden arka tarafta uğraştığım bir ton iş var. Sadece yayıncılık yapmıyorum. E, yani uğraştığım birçok insan var. Böyle ilgilenmen gerekiyor. Ya ekibimle bile ilgilenemiyorum düşün yani. Fury çok büyüdü. Benim de işlerim arttı. Yani iş yükü artıyor aslında. Büyüdükçe arkadaşlar iş yükünüz artıyor. Sorumluluklarınız artıyor. Ben mesela Fury ile bile ilgilenemiyorum. Hani Bilmiyorum. Platform da zaten şey oluyor. Ben de ekibim için elimden geleni yaptım bu platform adına. Onlar da zaten bir yerlere geldiler. Bu saatten sonra işte yayın da olmayacak onların hayatında. Belki farklı şeyler yapmak isterler. Yunus en son askerlik diyordu. Bilmiyorum. Herkes belki dağılır. Belli olmaz. Ben de YouTube olduğu için solo devam edeceğim. Kimse de kalkıp da Fury'de olduğu için bir baskıya da uğramasını istemiyorum ekibinde. Biliyorsunuz bizim Fury'nin kuralları var belli başlı. Basit kurallar. Fakat bazen uyamadığımız, en azından kimse baskı altında kalmaz bu durumda. O şekilde yani. Abi arkadaşlar çok fazlayız. Hani Fury olarak çok fazlayız. En azından herkes yükünü aldı. Bu saatten sonra bence yani oyuncularımız ve yayın arkadaşlarımız devam edebilir. Belki farklı bir şeyler yapmak isterler. Dediğim gibi herkesin planları farklı. Memo'ya sorsam Memo yayın açmayacağım diyor. Dinlenmek istiyor da. YouTube videolarına dönmek istiyor. Yayınları yapmak istemiyor falan. Herkesin kafası karışık arkadaşlar şu durumda. Yo, ben yine buralardayım. Onda sorun yok. Sadece dediğim gibi ekip hani belki hani yeni hani ben bu ekibi kurdum. FURY olarak bir klan kurduk. Fakat belki birçok kişi Fury'de kalmaz. Onu demek istiyorum. Kadro e, kadroluk bir durum bilmiyorum ya. Kadro kalır mı? Ne olur? Hiç bilmiyorum. Yani kafa karışık. Herkesin kafası karışık. İnsanlar bir şeyler yapmak istiyor. Ben yine solo başladığım gibi solo devam ediyormuşum. İsmimi <laughs> değiştiriyormuşum. <laughs> Fury'yi siliyormuşum. Yeni oyuncular mı alacaksın? Yok. Uzun süre arkadaşlar. Solo takılmayı düşünüyorum. Ama dediğim gibi herkesin planı projesi var. Abi, rekabet olan bir şey değil arkadaşlar. Şey platformlar arası bir rekabet yok. Siz de işinizi icra edeceğiniz yer olmazsa insanlar da B planını devreye sokuyor haliyle.
Ya reis bir platform kapanıyor diye yayın bırakmak falan nedir? Ben yayınları bırakmıyorum arkadaşlar. Sadece ara. O da sebebi belli zaten. Abi yok. Bize öncesinde söylenmedi bir şey. Hani bir plan yapılmasına izin verilmedi. O yüzden beklemedeyiz. Ne yapayım? Ben hiçbir yerden yayına giremem ki. Şu an bir yerden yayına giremem. Herkesin ertelediği planlar var. Belki onları yapacak insanlar.